Merhabalar arkadaşlar, ben Çağdaş. Bugün sizlerle birlikte Kinesis borsasının yaptığı 11 dolarlık airdrop'tan bahsedeceğim. 11 dolar şu anda 180 lira yapıyor. Öncelikle elinizde 100 dolarınız olması lazım bu 11 dolara kazanmanız için ve bir referans linki gerekli. Referans linkimiz videomuzun açıklama kısmında yer alıyor. Bu referans linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan gidip borsaya kayıt olabilirsiniz. Kişi başı 0.5 kag veriyor. Bunun nasıl telaffuz edildiğini bilmediğim için düz kag diyorum. 0.5 kag 11 dolar yapıyor. Örnek veriyorum, ben borsaya kayıt oldum. Başkasının referans linkiyle kayıt oldum ve borsaya 100 dolar gönderdim. Daha sonrasında 100 doları geri çektim kendi, örnek veriyorum, Binance hesabıma. Buraya da param gelmiş oluyor. 11 dolara ben bu hesabıma kazanmış oldum. Ayrıca referans linkini bana gönderen kişiye de 11 dolar kazandırmış oldum. Siz benim referans linkimle kayıt olursunuz. Daha sonrasında kendi referans linkinizle annenizi, babanızı, kardeşinizi kayıt eder. Hem onlara hem kendinize tekrar 11 dolar kazandırmış oluyorsunuz. Zaten burada da söylüyor. Öncelikle arkadaşını buradaki referans linkiyle kayıt etmen lazım. Referansınız kaydolur, doğrulama yapar ve varlık olarak 100 ABD doları yatırır yatırmaz ikiniz de yarım ons gümüş yani 0.5 kag alırsınız diyor. Hem kendim hem referansım 0.5 kag kazanıyor. Bu da toplam 22 dolara denk geliyor. Bu referans linkinin herhangi bir sınırı yok. Ne kadar çok arkadaşınızı davet ederseniz o kadar çok para kazanırsınız. Şimdi sıfırdan size borsaya nasıl kayıt olacağınızı anlatayım. Buradaki referans linkine gidiyorum. Bu referans linki videomuzun açıklama kısmında var. Şimdi ise buraya bir mail adresi gireceksiniz. İsminizi ve soy isminizi girdikten sonra buraya parolanızı gireceksiniz. İşte 8 karakter, en az bir büyük harf, işte bir numara falan filan istiyor. Bunları da girdikten sonra e-postanıza bir kod gelecek. Bu kodu da doğruladıktan sonra hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Ben şimdi hesabıma giriş yaptım. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra sağ üstte ismimizin yazan kısmına geliyoruz. Buradan profile tıklıyoruz. Burada hesap doğrulamanız gerekli arkadaşlar. Örnek ilk önce sizden kimliğinizin ön fotoğrafını, arka fotoğrafını ve yüzünüzü istiyor. En sonda da bir ikametgah adresi istiyor. Bunu ben E-Devlet üzerinden çıkardım. İster E-Devlet üzerinden çıkarırsınız ikametgah adresinizi, ister de kendi adınızın üzerine Su faturası, elektrik faturası ya da devletin herhangi bir resmi kayıtı olan belge gösterirseniz hesabınızı bir gün içinde yaklaşık onaylıyorlar. Hemen onaylamıyorlar bu arada. Bir, bir buçuk gün arasında onaylıyorlar. Ben onayladığım için şu anda size nasıl onaylandığını gösteremiyorum. Şimdi ise deposit kısmına geliyorum. Burada benden iki faktörlü kimlik doğrulamasını kurmamı istiyor. İster uygulamayı indirirsiniz. Authenticator uygulamasını indirip iki faktörlü kimlik doğrulaması kodlarını alırsınız. İsterseniz de SMS yoluyla telefon numaranızı kayıt eder iki faktörlü kimlik doğrulamasını alırsınız. Ben telefonumu kayıt edeceğim. Buraya Türkiye kodunu giriyorum. Buraya da telefon numaramı girip iki faktörlü kimlik doğrulamasını alıyorum. Evet, benim tekrar giriş yapmamı istiyor borsaya. Şimdi telefonuma bir kod gelmesini istedi. İki faktörlü kimlik doğrulamasını tanımlamış oldum. Telefonuma gelen kodu tekrar giriyorum. Otomatik olarak attı beni buraya. İki faktörlü kimlik doğrulamam tamamlandı. Şimdi ise benim borsaya minimum 100 dolar göndermem lazım. Receive kısmına geliyoruz. Buradan ister Litecoin'i ister XRP'yi seçiyorsunuz. Ben Litecoin'i seçiyorum. Buradaki sizde farklı olacak, sakın bunu yazmayın. Buradaki adresinizi kopyalayıp Binance hesabına geldikten sonra Litecoin'lerimi çekmeye basıp buradan Kinesis borsasındaki kopyaladığım Litecoin adresine gönderiyorum. Adresimi girdim Litecoin ağında. Full hepsini gönderiyorum. Çekmeye basıyorum. Onayladım. Devam. Burada e-posta ve telefon numarama gelen kodları girip Kinesis borsasına paramın gelmesini bekliyorum. Binance cüzdanımda param kilitlendiği için birkaç sorun yaşadım. Bir gün sonra tekrar çekmeye karar verdim. Devam etmeye karar verdim videoyu. Param hesabıma geçti. Kinesis borsasına param geçti. Litecoin'lerimin hepsi şu anda Kinesis borsasında duruyor. 114 dolar Kinesis borsasına attım. Ayrıca benim hesabıma şu anda 0.5 KAG geçti. Kinesis Silver, Kinesis gümüş. Bunların kendi para birimi bu arada bu. Ayrıca kimin referansıyla kayıt olduysam ona da şu anda 0.5 Kinesis Silver geçmiş oldu eline. Bunu siz yaparken kendi referans linkinizle ailenizdeki üyeleri de kayıt edip hem siz hem de onlara güzel paralar kazandırabilirsiniz. Küçük bir hesaplama yapacağım. Şimdi siz benim referans linkimle kayıt oldunuz. 11 dolar buradan geldi. Annenizi kayıt ettiniz. Annenize 11 dolar ve size tekrardan 11 dolar geliyor. Sonrasında babanızı kayıt ettiniz. Hem babanıza hem size tekrar 11 dolar gelecek. Toplam 55 dolar. 55 çarpı Türk lirasına çevirdiğimiz zaman 900 lira yapıyor. Hiç elinizi kıpırdatmadan rahat rahat yerinizde otururken 900 lira hesabınıza geçmiş olacak. Ayrıca hemen çekilebilir. Satma işlemini de göstereyim. Ana sayfadasınız diyelim. İster buradan Sell kısmına gelip Kinesis Silver'ı seçeceksiniz. Buradan maxlayıp dolara çevireceksiniz. Confirm yapıyoruz ve elimizdeki KAG'ı kendi USD'me çevirdim. USD'yi de LTC yapıp Binance hesabıma geri göndereceğim. Buy kısmına geliyorum. Buradan Litecoin'i buluyorum. Maxladım. 11 doları da Litecoin'e çeviriyorum. Confirm. 11 dolarda Litecoin'e çevrildi. Şimdi buradan tekrar Binance hesabıma Litecoin'lerimi geri göndereceğim. Binance hesabıma geldim. Litecoin'i bulup buradan yatırma kısmına basıyorum. Litecoin. Litecoin ağında göndereceğim.
Nice.
Buradan kendi adresimi kopyalıyorum. Buraya gelip send kısmına basıyorum. Buradan da Litecoin'i seçiyorum. Litecoin adresimi yapıştırıyorum. Buradan ne kadar Litecoin göndereceğimi söylüyor. Bu hemen buraya elle yazıyorum. 1.97. Otomatik olarak fee ücretlerini de kendisi hesaplayıp tutarı bana yazdı. Next'e basıyorum. Buradan hangi adrese gideceğini söylüyor. Confirm yapıp Binance hesabıma paramın geçmesini bekliyorum. Evet, buradaki para sıfırlandı. Gün içinde Kinesis borsasından Binance hesabıma da Litecoin'lerim geçer. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Aklınıza takılan kısımları yorumlardan sorabilirsiniz. Ben hepsini tek tek cevaplarım. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Ekonominin bu kötü gidişatından dolayı daha fazla airdrop araştırıp sizlere kazançlar sağlamak istiyoruz. Bizi daha istekli görmek için videomuzu beğenip sağ alttaki kırmızı butondan abone olursanız bizi fazlasıyla sevindirirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.